Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni güzelliklerim geldi. Bunların devamını getirdim arkadaşlar. İnanın bunlar 5 gündür kargoda bekliyordu ama sapasağlam geldiler. Hiçbir sıkıntı, sorun yok şu an arkadaşlar. Bayağı iyi. Dün geldi bunlar akşamüstü. Bir ben bunları şey yaptım. Şöyle suladım, serin yere koydum. Bakın harika bir güzellik. Çınar yapraklı begonya. Bundan bekleyen vardı. 2-3 kişi. Bir kişi istiyordu ama kargosu çıktı. Tekrar isterse ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar 150 TL. Şöyle geçenkiler büyük saksıdaydı. Bunlar da hani büyük, saksısı küçük ama kendileri yine büyük, kocamanlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunlar 150 TL. Geçenkiler 200 TL'ydi. Bunlar da 150 TL arkadaşlar. Bakın. İki arkadaşıma buradan ayıracağım. Onların istedikleri vardı. Şöyle şunu Salih abla sana ayırıyorum. Hem buradan bir gör. Salih abla istemişti. Şöyle 150'lik boyutu. İlk yazanlardan itibaren ayrım yapıyorum arkadaşlar. Bir de Nursel Hanımcığım istemişti. Sana da ayırdım Nursel ablacığım. Şöyle bir tane de sana ayırıyoruz. Tür bekleyenler için arkadaşlar bekledik. Tabii haliyle kargoda Balıkesir'e gitmiş. Balıkesir'den tekrar bana döndü. 5 gün kargoda bekledi arkadaşlar. Ondan dolayı yine bile çok çok diri ve güzellerdi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Bakın hepsi de sapasağlam geldi. Aynı bu şekilde geldi arkadaşlar. Hiç buruşukluk, kırışıklık yoktu. Çok güzel geldiler. Şimdi şundan da bir tane, iki taneydi. O birini ayırdım. Şu biri satışta arkadaşlar. Bu da uzun sivri yapraklı. Şöyle bir menekşe türü. Şöyle. Bunlar 250 TL arkadaşlar. Şunlar 250 TL. Çok güzel, çok büyük. Bakın şöyle tutabilirim yaprakları, uzunluğunu. Şöyle baya baya büyük bir tür. Şu kızlarım geldi. Bakar mısınız? Çok tatlı, çok şeker. Şöyle. Şöyle pembe kurdale mi diyorlar buna? Öyle bir şey diyorlar. Şu türden geldi. Bunun biraz alt yaprakları etkilenmişti arkadaşlar. Baktım bugün bir sıkıntı yok. Artık kendini toparlamış. Bir sıkıntı yok. Şöyle bunlar da 125 TL arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Boyutu da çok güzel. Formu da çok güzel. Şöyle sınırlı sayıda getirdim arkadaşlar. 3-4 tane var. İsteyenler için ayırabilirim.
Ve şu özel türden geldi bakın. Şöyle dolu dolu. Bakın dolu dolu şöyle pembe pembe. Şöyle görüyor musunuz? Çok güzel bir tür. Melek kanadının özel türleri bu da. Bunlar 150 TL arkadaşlar. Şöyle bir adet daha var. Şöyle çok güzel. Böyle kanlı kanlı geçişleri oluyor bunun. Özel bir tür. Şu 125 olur da şu 150 TL arkadaşlar. Bu bir tık küçük geldi gözüme. Mesela şunlar var arkadaşlar. Bunlar büyük boyutta bir melek kanadı. Şöyle göstereyim, boyutu büyük. Şu boynunu biraz bükmüş kızım. Şöyle. Ama çok güzel. Bu da özel türlerden. Şöyle pes pembe yaprakları olan bir melek kanadı. Arkadaşlar çok güzel. Bu da 200 TL arkadaşlar. Bir tane daha var. Sadece 2 adet mevcut. Bu da 200 TL. Şöyle göstereyim. Hangisini isterseniz. Bakın burada da şöyle kökleri var. Burayı kesip tekrar bir saksı daha yapabilirsiniz bunu aslında. Diş kökleri çıkmış. Bakar mısınız? Bakın. 200 TL'ye çok çok uygun büyüklük açısından. Çok güzel. Kaçırmayın arkadaşlar. 2 adet. Şundan da kaçırmayın. Çok güzel bir tür. Gerisi yok galiba onun. 2 adet geldi. Evet. 2 adet geldi. Bir tanesi 150. Bir tanesi de 125 olur. Çınar yapraklılar 150 arkadaşlar. Şöyle dal sayısı yani yaprak sayısı çok. Şöyle göstereyim. Ayırdıklarım oldu yine arkadaşlar. Bayağı bir hani azaldı. Ayıracaklarım var. Yine maşallah herkes seçimini yapıyor. Çok güzel. Son bir adet arkadaşlar bu. Bu boyutta 150 TL. Monsteralardan da 150'lik 2 tane kaldı. İsteyen varsa arkadaşlar. 150'lik 2 adet var. İsteyenler için. Bakın şöyle 2 adet. Şunların biri seçildi. Alındı. Şöyle şunlar mevcut. 300 TL. Episkiyalardan şunlar kaldı arkadaşlar. Şöyle şu kaldı mesela. Bunlar pembiş pembiş olanlardan.
Dün ödeme yapanlarınız oldu. Çoğu kişi hemen hemen ödemesini yaptı arkadaşlar. Kargolarınızı çıkartacaktım. Dışarıdakilere baktım, içeridekilere baktım. Çok aşırı derecede susamış. Susuz göndermek istemedim arkadaşlar. Bakın yani hemen kargo yapın dediğiniz anda öyle hemen kargo olmuyor. Hepsini suladım. Aşırı derecede kurumuşlar. Ben öyle kargoya verseydim tamamen buruşurlardı. Hepsini bir sulamaya çalıştım. Suya doysunlar ki dedim. Hani öyle göndereyim. Bugün yakın olan, hani bir günde ulaşılabilecek yerlere bugün akşam bir kargo yapayım istiyorum. Çıkartacağım bir günde ulaşan yerlere. Mesela buradan Isparta'dan İstanbul'a bir günde hemen 24 saat içinde ulaşıyor arkadaşlar. Bazı köy kasaba yerlere de 2 günde ulaşıyor. Hani alanlarımız var. Bana hani kargo günlerini söylerseniz ben o günde çıkartmaya çalışıyorum. Mesela köy kasabalara haftanın bir günü ya da 2 günü kargo geliyor. Ona göre de ben ayarlama yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu damarlı, pembe damarlı var. Şöyle bebekleri var son kalan. Şunlar var. 2-3 kafalı arkadaşlar. Şu var elimde. Şunlar kaldı son adetler. Şu menekşelerden var. Bakın bununla bu aynı menekşe değil. Önceden de söylemiştim. Şu menekşeyle yani aynı tür fakat yapı olarak farklı. Birisi yuvarlak yapraklı, birisi sivri yapraklı. İkisi birbirinden çok farklı. Bu 250 TL. Bu da 250 TL arkadaşlar. Dediğim gibi şunlar 300 TL arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Bunlar her yerde bulunan türler değil. Her yerde satılan türler de değil. Bunlar özel türler. Bakın yeni şuradan yaprak geldikçe eski yapraklarını atıyor. Çok güzel bir tür. Gösterişli bir tür arkadaşlar. Kaçırmayın. Şundan da bir adet satışta dedim. Şu sarı çiçekli episkiya dün 150 demiştim. Kaçıranlar oldu galiba. Şöyle bebeğin ortası biraz tabii hasarlı olunca ben bunu 150 TL dedim. Almak isteyenler varsa şöyle şunlar var 200 TL'lik arkadaşlar. Şöyle şu anaç kızlar 200 TL. Bunların uygunları var. Biraz toparlanınca çıkartacağım. 100 TL'lik, 150 TL'lik boyutları da çıkacak bunların arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle. Son şurada bir adet aglonemam kaldı. 750 TL dedim. Şuradan yaprağı çıkıyor. İki yaprağı kırılmıştı. Onun hatırına 750 dedim. Bunu da kaçırmayın arkadaşlar. Başka tür yok. İnşallah gelecek. Gelince sizinle de paylaşacağım. Şu aglonemalarım satışta arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar şöyle şu boyutta 400 TL demiştim. İki bebekli olanlar var. Şöyle boyut olarak büyük. Şöyle göstereyim. İsteyenler olursa şu 600 TL. Şu kızım, kaçırmayın. Dediğim gibi melek kanatlarım var. Şöyle. Bunlar 200 TL. Büyüklük olarak çok güzel. Dolu dolu bakın. Şöyle 200 TL'ye bu boyuta gerçekten çok çok uygun. Şöyle göstereyim. Bakın büyük saksıdalar kendileri. Şunlar da özel tür. Biri 150, biri 125 TL. Bunları da kaçırmayın. 2 adet. Şunlar da 125 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa. Burayı bir boşalttım. Tekrar doldu arkadaşlar. Gülistan Hanımcığım, seninkini de bir göndermeye çalışacağım inşallah. Senin bitkileri. Betül Hanım'ın bitkileri var burada. Betül Hanım episkiyalardan seçti. Şurada Kadriye ablacığım, senin şu kız devamlı büyüyor bakın. Gittikçe büyüyor. Çok sevdi benim burayı. Bu çabuk atak gösterdi, büyümeye geçti. Şurada Hanife ablacığım senin bitkiler var. Şurası Melek Hanım'ın tekrar bitkilerini ayırıyoruz. Şurası Elif Hanım'ın dışarıda da bitkileri var. Bakalım nasıl olacak. Elif Hanım da <laughs> seçiyor. Burada kimindi bu? Hamide Hanım'ın şu bitki Hamide Hanım'a gidecek. Bir tane çınar yapraklı begonya ayırdım Hamide Hanımcığım sana da. O da istedi çınar yapraklı. Kaç kaldı? Bir tane Hamide Hanım'a ayırdım. Bir tane Salih abla senin. Şu Salih abla senin. Bir tane Nursel ablaya, bir de Hamide Hanım istedi. Bakın Hamide Hanım'a da ayırmam gerekiyor. Şöyle şu dolu olanını Hamide Hanımcığım sana ayırayım. Şöyle. O da istemişti çünkü. Şu Monstera Salih abla senin. Şöyle. Esin Hanım, sizin bitki burada bekliyor. Rex Begonya dışarıda. İki tane Rex istemişti. Dönüş yaparsanız siz de çok iyi olacak. Fotoğraf atamadım. Belki ondan dönüş yapamadınız. Şu duanız burada bekliyor. Dilan neydi? Dilek Hanımcığım, senin de bak burada marantan var. Kızların var dışarıda. Onlar da seni bekliyor. Lütfen senden de dönüş bekliyoruz. Şu yaprak güzelleri atağa geçti. Bakın boyu uzadı arkadaşlar. 50 TL. Şu da 150 TL'lik bir tür. Bir tane şöyle 150'lik doğam kaldı. Şu aglonemaların biri satıldı. Şöyle şu 175'lik olan arkadaşlar. Şu da 150 TL'lik olan çok güzel pembiş pembiş olan bir tür.
Bunlar bu fiyatta küçük isteyenler için. Dediğim gibi bana dönüş yapabilirsiniz. Ekran resmi alın arkadaşlar. İşaretleyin gösterdiklerimden. İstiyorsanız ben size yardımcı oluyorum. WhatsApp yoluyla ulaşın. Telefon numaramı bırakıyorum. 0537 795 66 64 numaralı hattımdan bana ulaşıp ekran fotoğrafı alıp seçtiğiniz bitkileri kargolayabilirim arkadaşlar. Şöyle şunları da kaçırmayın. Çok güzel bir tür. Bu da her yerde bulunmuyor gerçekten. Şöyle mor mor arkadaşlar, çok güzel. Duruşu ve şekli harika. Dediğim gibi size ayırdıklarım şöyle tek tek fotoğrafını çekiyorum arkadaşlar. Dönüş yapıyorum muhakkak. Şunları alın derim. Takip edenler, mesaj yapan, yazanlar, emoji koyanlar için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Beni üzmeyenler için ayrıca teşekkür ediyorum. Beni üzmeyenlere hediyelerini ekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.